Selam arkadaşlar. Antalya-Isparta yolu üzerinde bulunan Karataş Mağarası'nı bir ziyaret ettik. Yaklaşık iki yüz on üç metre uzunluğunda. Bayağı serinledik burada. Dışarı çok sıcak. Akarsuyun kayaları oymasıyla oluşmuş bir mağara olduğu çok belli. Değişik anlamı biraz yeter. İçeri doğru ilerledikçe hava serinliyor. Su sesi gelmeye başladı. Buradan su çıkıyor. Mağaranın içinde tertemiz su.
Tavanda yarasalar var. Mağarada ilerlemeye devam ediyoruz. Burada aynı e, testi yapımında kullanılan kıvamında çamur da var. Buradan da yine başka bir yerden su akıyor aşağıya. Burada eğilerek yürümek zorundayız. Burada mağara daralıyor. Belinde problem olan burayı geçemez. Buranın aydınlatması da pek iyi değil.
Yine buradan bayağı bir su aldı.
Yeraltı şelalesi. Bundan sonra su olduğu için ilerleyemiyoruz.
Mağara ileri doğru devam ediyor.
Videomuzun, videomuzun sonuna geldik.
Evet. Mağarası,
Abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
mağaranın içinde şelale.